Ev hanımları için PTT'den nakit imkanı. Almak için başvuru yapmak şart. Gelir belgesine gerek yok. Ev hanımlarına PTT tarafından para dağıtılacak. Almak için başvuru şartı gerekli. Başvuruda herhangi bir belgeye ihtiyaç bulunmuyor. PTT tarafından yapılan son dakika duyurusu ile ev hanımlarına sevindirici haber geldi.
Ev hanımı olanlara PTT tarafından.
Sevindirici duyurular yapıldı. PTT Aktif Bank ile anlaşarak ev hanımlarına gelir belgesine ihtiyaç duymadan 5000 TL nakit ödemesi yapıyor. PTT tarafından verilecek olan 5000 TL'lik nakit kampanyasından faydalanmak isteyen ev hanımları PTT şubeleri üzerinden başvuru yapabilirler. Bunun yanı sıra banka şubelerine uğramadan SMS yolu ile internet yolu ile kredi kullanma haklarına sahiptirler. SMS ile başvuru yapmak isteyen ev hanımlarının bazı şartları yerine getirmeleri gerekiyor. Şartların yerine getirilmesi halinde kredi için onay verilecek. Ekonomik yönden nakit sıkıntısı yaşayan ve acil nakit ihtiyacı hisseden vatandaşların en çok rağbet ettikleri kurumlardan olan PTT artık kredi imkanı da sunuyor. PTT tarafından verilecek olan ihtiyaç kredisini kullanmak isteyen vatandaşlar kredi notu düşük olsa bile onay alabilecek. 3 ay ertelemeli olarak alınacak olan kredi için PTT şubelerine gitmeye gerek kalmadan kredi alınabilecek. Ev hanımları banka tarafından belirtilen şartları yerine getirmeleri halinde onay alabilecek. İhtiyaç kredisi almak isteyen kişilere kredi notu 1200 ve üzerinde olması durumunda PTT tarafından onay verilecek. Ev hanımı olanlara en fazla 5000 TL tutarında nakit verilebilecek. Alınan kredinin ödemeleri düzenli bir şekilde yapılması durumunda limitlerde yükselme sağlanarak ihtiyaç olunduğu zaman kredi alınabilecek.